Dijitalde dikkat süresi üç saniye. İnsanlar bir içeriğe gülerse, ağlarsa, şaşırırsa ya da "Aa, tam benlikmiş, kaydedeyim lazım olur" derse algıda seçildin demektir. Tam da burada limbik sistem devreye girer. Limbik sistem beynimizin duygu, hafıza ve davranışlarını yöneten o sihirli bölgesi. Mesela sabahları o taze kahvenin kokusunu aldığımızda hissettiğimiz o yoğun duygu tam da limbik sistemin işi. Da bir film izlerken gözlerinizin dolduğu o an limbik sistem devrede. Yolda yürürken çocukluk arkadaşınızı gördünüz. Hissettiğiniz o yoğun duygu yine limbiğin işi. Bu sistem bugün dijital dünyada o kadar önemli ki, çünkü bağ kurmadan, duygu vermeden içerik olmaz. Mesela Besyo'ya hazırlanan genç bir arkadaşım kendine bir ayakkabı bakıyor. Instagram'dan önüne seçenekler düşüyor. A seçeneğinde bu fiyatı sakın kaçırma diyor. B seçeneğinde her başarı bir adımla başlar diyor. B'yi tıklıyor, aşağı doğru iniyor. Yorulursun, terlersin, vazgeçersin ama doğru adımlarla her engeli aşarsın. Adımlarına güç katacak bu ayakkabıyla tanış. Yazdı ve o ayakkabıyı o arkadaşıma tabii ki de sattı. İçerik üretirken nasıl limbik sisteme dokunacağımızı, limbik sistemin neden bu kadar önemli olduğunu anlatacağım diğer videolarım için lütfen takipte kalmaya devam et.